Aracımız Citroen C beş iki bin on model. Bunun bagajında bagajını yukarıdan aşağı bıraktığımızda neredeyse bagaj komple aşağı inecek gibi bir hissiyat veriyor. Yani çok sert kapanıyor. Ee, bununla alakalı bir yay çalışması yaptık. Yani yay aldım. Bu yayları takacağız şimdi. Ee, bunu ben size tarif edeceğim. Ee, ilk önce şurada bulunan şöyle falçata yardımıyla da çıkartabilirsiniz. Kastırabilirsiniz. Şöyle zaten kolaylıkla geliyor. Şurayı da açıyorsunuz. Şöyle şu şekilde. Hepsini teker teker açtıktan sonra e, burası komple şu şekilde geliyor. Şu şekilde geliyor. Ben bunların sökümünü halledeceğim. Sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Arkadaşlar yay bu. Yayın yanında bir de e, demir geliyor. Bu demiri sabitlemek için. Yayı sabitlemek için. Şöyle bir demir. İki tarafı vidalı. Şöyle buraya vidalıyorsunuz. Ondan sonra şu yayımızı alıyoruz. Şu yayı buraya taktıktan sonra bir ucunu da şuraya takıyorsunuz. Şimdi ben size şeyi göstereceğim. Yaylar olmadan önceki haline ve olduktan sonraki haline. Şurayı da çıkartalım. Şöyle şurayı da alayım ben. Şimdi yayları buradan söküyorum. Yaysız hali, bir de yaylı hali. Yayımız aşağı düştü. Onu alalım. Şimdi şöyle bıraktığım an direkt kapanıyor zaten. Açıyorum. Hiçbir şekilde yukarı kalkma yok. Hatta yukarıdan bırakayım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sert kapanıyor. Şimdi yaylı haline bakalım. Yayı takalım.
Birini de şuraya. Şimdi gayet sert ve kapatmakta da zorlanıyorum ben bunu. Şöyle bastığımda şöyle direkt açılıyor. Yani yukarıdan böyle bıraktığımda da gitmiyor zaten, geri geliyor. Şöyle şu şekilde bırakıyorsunuz. Araba biraz tozlu ama artık idare edin. Ee, şu anda her tarafı taktım. Şurayı da taktım, burayı da oturtturdum. Tekrardan deniyoruz. Gayet zor kapanıyor. Tekrardan açıyorum. Kendisi açılıyor. Herhangi bir ses veya hiçbir şey yok. Ee, bagajınız sizin de sert kapanıyorsa bu şekilde kendinize yay alarak yapabilirsiniz. Teşekkürler.